Avustralya. Melbourne'ün birkaç saat uzaklığındaki bir kasaba. Yer, Leongatha, Victoria. Çoğunlukla çiftçilerin yaşadığı ve 5800 civarında insana ev sahipliği yapan kendi halinde bir kasaba. Tarihler 2023 yılının yaz aylarını gösterirken burada Nergis Festivali yapılıyordu. Tam da bu vakitlerde Leongatha'da yaşanan bir olayın ardından bu kasabaya dünyanın her bölgesinden muhabir ve gazeteci akın etmeye başladı.
Was flanked by a pack of legal representatives, including prominent criminal lawyer Bill Duke, who it appears gave her strict instructions not to speak to the media as she was ushered past City Cafe goers.
Fakat şunu belirtmeliyim ki bu olayın asıl sebebi festivalle alakalı bir şey değildi. Bir öğlen yemeğiyle alakalıydı. Daha doğrusu o yemekten sonra yaşanan tuhaf olaylarla. Lakin ve tabii ki bu olayın bir başrolü de vardı. Başrol 48 yaşındaki iki çocuk annesi Erin Trudi Patterson'dı. Erin bir süredir eşinden ayrılmış ve akabinde yalnız yaşayan bekar bir anneydi. Erin burada Avustralya'nın Leongatha bölgesindeki sakin yerleşkedeki evinde yalnız yaşıyordu. Erin Patterson, eski eşi Simon ile ayrıldıktan sonra bir süredir anksiyete ve depresyonla mücadele ediyordu. Maddi durumu iyiydi ve Leongatha'daki bu evinin haricinde Melbourne'da bir evi daha vardı. Bu ev ise 2019 yılında zamansız olarak aniden vefat eden anne ve babasından ona miras kalmıştı. Bu evin değeri 1 milyon doların üzerindeydi. O, her ne kadar kocası Simon'dan resmi olarak ayrılsa da Erin için Patterson soyadını kullanacağım. Çünkü bu vakada böyle biliniyor. Erin ve eski kocası Simon'ın bir kızı ve bir oğlu vardı. İkili, çocukların dünyaya gelişinden sonraki vakitlerde çok güçlü bağlara sahiptiler. Fakat bundan bir süre sonra araları açılmaya başlamış, ardından boşanmışlardı. Erin ve Simon ayrılmalarına rağmen çocuklarının psikolojik durumu için eskisi kadar olmasa da samimiyetlerini sürdürmeye çalışıyorlardı. Fakat neticede ilişkileri bozuktu. Bu anlardan belirli bir süre sonrasıydı. Tarihler 29 Temmuz 2023 Cumartesi günüydü. Erin Patterson o gün öğlen vakti için ailesindeki önemli ve sözü geçen büyükleri toplayıp bir öğlen yemeği vermek istiyordu. Erin'in bu yemeği vermek istemesinin bir amacı vardı. Eski kocası Simon ile aralarındaki soğukluğu düzeltmek istiyordu. Bu yemeğe ailesindeki saygıdeğer büyükleri davet edip onlar sayesinde Simon ile uzlaşmak ve onunla eskisi gibi samimi olmak istiyordu. Erin Patterson bu fikrinde oldukça kararlıydı ve bu şekilde garantiye almak istiyordu.
Aile büyükleri Erin ve Simon çiftinin ilişkilerine dair objektif ve yapıcı bir şekilde fikirlerini belirtmek için bu yemeğe katılacaklardı. Erin'in bu öğle yemeğinde olmasını planladığı kişiler kendisi hariç 7 kişiydi. Bu kişiler eski kocası Simon, Simon'ın 70'li yaşlarındaki anne ve babası Gail ve Don, Simon'ın 66 yaşındaki teyzesi Heather ve Heather'ın Korumburra bölgesindeki saygın bir kilisenin saygın bir papazı olan kocası Ian Wilkinson ve son olarak Simon Erin çiftinin iki çocukları. Fakat bir detay vardı. Planlanan bu öğle yemeğinden saatler önce bir gelişme olmuştu. Simon'ın teyzesi olan Heather ona eniştesi Ian ile bu yemeğe katılacaklarını fakat Erin'in uğursuz ve geçimsiz biri olduğunu, sürekli depresyon halinde bulunduğunu, sıklıkla sağlıksız tavırlarda bulunduğunu ve özetle çiftleri barıştırma olan bu yemekte, yani uzlaşma olayından olumlu bir sonuç çıkmayacağı fikrini söyledi. Teyzesi Heather'ın bu söylemlerinde ciddi olduğunu anlayan Simon, 29 Temmuz'da yapılması planlanan bu öğle yemeğine saatler kala katılmama kararı aldı. Bundan kısa süre sonra ise Erin, eski eşi Simon'ın yemeğe katılamayacağını öğrenmeye başladı. Erin, Simon'ın anne ve babası olan Gail ve Don'u arayarak onlara Simon'ın yemeğe neden katılamayacağını sormaya başladı ve onlardan Simon'ın haricinde iki çocuğunun da gelemeyeceğini ve babaları Simon ile yakınlardaki sinemada eğlendiklerini öğrendi ve böylece Erin'in Simon ile barışmaya dair tüm umutları suya düşmüştü. Erin, iki çocuğu ve eski kocası Simon karşısında olumlu adımlar atmak isterken, üçünün de bu öğlen yemeğine katılamayacağı haberi onu duygusal olarak kötü etkilemişti. Saatler öğlen sularını gösterdiğinde misafirler Erin'in evine geldiler. Fakat yemeğe başta 7 misafir gelmesi planlanmışken 4 kişi gelmişti. Yani Simon'ın anne ve babası olan Gail ve Don ve Gail'in kız kardeşi Heather ile kocası Ian Wilkinson çifti. Yemek sahibi Erin Patterson ile toplam 5 kişi. Planlama süreci çalkantılı gelişen bu öğle yemeği artık başlamıştı. Lakin Simon'ın ve iki çocuklarının katılamamasının getirdikleriyle ortamda garip bir yapmacık davranışlar ve soğukluk söz konusuydu. Erin'in yüzü ise bir hayli asıktı. Erin oldukça estetik ve nefis görünen çeşitli yemeklerin olduğu bir masa hazırlamıştı. 5 kişinin de tabağı hazır biçimdeydi. Masada dikkat çeken ve ana yemeklerden biri ise üzerinde mantar sosu olan Wellington bifteğiydi. Bundan bir müddet sonra klasik yemek muhabbetleri ve çatal bıçak sesleri eşliğinde herkes tabaklarındaki son lokmaları bitirmiş, yemek ziyafetlerine son noktayı koymak üzerelerdi. Fakat Erin'in bu 4 misafiri ziyafet yaşadıklarını düşünüyorlarken onları saatler sonra sancı dolu anlar bekliyordu.
Öğle yemeğinden saatler sonrası akşam vakitleriydi. Gail, Don ve Heather Ian çiftleri için korkunç anlar yaklaşıyordu. İlk olarak Simon'ın eniştesi olan Ian bu vakitlerde fenalaşmaya başladı. Ian, midesinde dayanılmaz bir kramp hissettiğini, bulantı yaşadığını ve garip bir fenalık geçirdiğini söylemeye başlamıştı. Ian'dan dakikalar sonra Gail, Don ve Heather tıpkı Ian gibi fakat daha yoğun semptomlar göstermeye başlıyordu. Lakin her geçen an dördünün de sağlık durumları kötüleşiyordu ve yemeğin ertesi günü olan 30 Temmuz'un gece sularında dördü de Leongatha Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaların yakınları ve komşular bu olayı öğrenmeye başlamıştı ve hiçbiri olanlara anlam veremeyip soru işaretleriyle olanı biteni anlamaya çalışıyorlardı. Patterson ailesinin babası olan Simon ve iki çocuğu da hastane haberini almışlardı ve onlar da oradaydı. Ve Gail, Don, Heather, Ian çiftlerinin haricinde yemeği veren kişi olan Erin'in de fenalaştığı söylentisi yayılmaya başladı ve bundan bir süre sonra Erin de tıpkı dört misafiri gibi aynı hastaneye kaldırıldı. Fakat Erin'in hastane olaylarında tuhaf bir gelişme olmuştu. Erin, dört misafirinin yanı sıra onlardan daha iyi bir tedavi görmeye başlamıştı. Erin'in karaciğeri öncelik olmak üzere damar ve dolaşım sistemi özel bir sıvı ile korunuyordu. Erin, Leongatha Hastanesi'nde kaldıktan bir süre sonra ambulans ile Melbourne'da bulunan özel bir tıbbi tesise nakledildi ve gözetim altındaki tedavisine burada devam edildi. Fakat Erin'in durumu bundan 2 gün sonra iyileşmişti ve eve taburcu edildi. Lakin bu vakitlerde olay Leongatha polisine kadar gitmişti ve bu zehirlenme olayı için bu vakitlerde soruşturma açıldı. Dedektifler olayın gıda zehirlenmesi vakası olduğunu fakat diğer ihtimallerin de olabileceği durumuyla prosedür gereği olayın araştırılması gerektiğini açıkladı ve ekipler 29 Temmuz'daki talihsiz öğle yemeği kalıntıları için Erin'in evindeki tabaklardaki yemek kalıntılarından numuneler alarak toksikolojiye analize gönderdi. Zehirlenme olayı geniş çapta duyulmuştu ve vaka çok ciddi boyutlara gelmişti. Bölgenin Sağlık Bakanı bile soruşturmaya dahil olmuştu ve ekipler tam da bu sıralarda Erin'in Wellington bifteği yemeğinin üzerine döktüğü mantar sosundan şüphelenmeye başlamıştı. Fakat vakanın doktorları hastaların durumunun iyileşeceğini, mantar zehirlenmeleri vakalarında %50 ila 80'i arası insanın kurtulduğunu söyleyip hasta yakınlarını rahatlatmaya başlamıştı. Ve doktorlar 4 hastayı Erin'in gittiği Melbourne'daki özel tıbbi tesise naklettiler. Fakat 29 Temmuz'daki enteresan öğle yemeğinden 5 gün sonra 4 Ağustos 2023 günü Simon'ın annesi Gail ve teyzesi Heather hayatlarını kaybetti. Ertesi günde ise Gail'in kocası yani Simon'ın babası vefat etti. Bu ani ve tuhaf olay çevredeki insanları bir hayli şoka uğratmıştı. Çünkü ölümler çok ani ve çarpıcıydı. Diğer yandan Simon'ın eniştesi olan Ian Wilkinson'ın durumu kritikti. Fakat 4 kişilik misafir ekibinden kurtulan tek isim oydu.
Dedektifler bu vakitlerde şüpheli ölümlerin nedeninin Wellington bifteğinin üzerine dökülen mantar sosu olduğu düşüncelerinde ciddileşmeye başlamıştı ve bu sıralarda Erin'in evindeki tabaklardan alınan numunelerin toksikoloji raporları geldi. Dedektifler tahminlerinde haklı çıkmışlardı. Adli bulgular Wellington bifteğinin üzerine dökülen mantar sosunda iki tür mantarın kullanıldığını gösteriyordu ve bir tanesi oldukça tehlikeli türdendi. Latincesi Amanita phalloides olan bu mantarın Avustralya'daki yaygın adıysa ölüm şapkasıydı ve ölüm şapkası mantarı mantarlar arasındaki en tehlikeli türlerdendi. Bu mantar ülkemizde ise köy göçüren olarak bilinir ve vatanımızdaki takma adıysa ölüm meleğidir. Bu mantara yaz başlarında ve sonbahar aylarında ormanlarda çok sık rastlanır. Küresel araştırmalara göre ölüm mantarını tüketen insanların %10'u ile 30'u arası hayatını kaybediyordu. Bilimsel olarak ele alındığında bu azımsanamayacak kadar ciddi bir orandı ve dünya çapında mantardan ölen insanların hangi mantardan hayatını kaybettiği araştırıldığında ise bunun sebebi genelde ölüm mantarları olurdu. Ölüm mantarı yani Amanita phalloides oldukça estetik bir görünüşe ve son derece hoş bir tada sahipti. Bu tür görünüş olarak genelde zararsız olan klasik mantarlara çok benziyordu. Fakat oldukça tehlikelidir. Toksisiteleri yani zehirli oluşu pişirildikten sonra bile tehlikeli işlevini korur. Dedektifler toksikoloji sonuçlarını ve kanıtların onun suçlu oluşunu gösterdiğini belirterek Erin Patterson'ı sorgulamaya başladı. Erin, yemekte iki tür mantar kullandığını, birinin Leongatha'daki yerel bir marketten aldığı standart ve zararsız bir mantar türü olduğunu, diğerinin ise birkaç ay önce Melbourne'dan aldığı kurutulmuş mantar olduğunu söylüyordu. Ve Erin bu iki mantar türünü bir kombinasyon haline getirerek Wellington bifteğinin üzerine sos olarak döktüğünü belirtiyordu. Fakat Erin'in bu sözleri dedektiflere çok şüpheli gelmişti. Çünkü dünya çapında mantarlar marketlerdeki raflara yerleştirilmeden önce gıda mühendisleri kontrolünde son derece özenli ve dikkatli bir ayıklama ve etiketleme sürecinden geçirilirdi. Dedektifler bunu biliyordu ve mantarların zehirli türlerinin olması gerçeği ise bu konuyu daha ciddi bir vaka haline getiriyordu. Yani polis ekiplerinin ele aldığı bu vaka basite indirgenecek bir olay değildi. Gizemli öğle yemeğinden 8 gün sonrasıydı. Takvim yaprakları 7 Ağustos'u gösteriyordu. Ve o gün vakanın dedektifleri medyaya 48 yaşındaki Erin Patterson'ı olayın tek ve ciddi şüphelisi olarak ilan etti. Vakanın baş dedektifi olan Dean Thomas, vakada resmi olarak görev alan soruşturma ekiplerine olayın kazara ya da kasıtlı mantar zehirlenmesi olayı olduğunu, herkesin vakanın tek şüphelisi olan Erin'in Wellington bifteği yemeğine mantar sosunu döktüğü vakitlerde yapılmış olunan bir mutfak işlemine ve mantar sosu detayına odaklanmalarını istedi. Dedektifler bu sıralarda toplam 8 kişi olması planlanan bu eski çiftleri barıştırma yemeğine 3 kişinin yani Erin'in eski kocası Simon'ın ve iki çocuğunun eksik geldiğini ve Erin'in bu sebeple moral bozukluğu yaşadığı gibi söylentileri duymaya başladı. Ve ekipler böylece olayın ardındaki gerçeğin ne olduğu konusunda ikiye ayrılmışlardı. Kimileri olayın kaza olduğunu düşünürlerken diğerleri ise vakanın Erin'in, Simon'ın ve iki çocuklarının yemeğe katılamamasından kaynaklı nefret temelli mantarla zehirleme cinayetleri olduğundan şüphelenmeye başlamıştı.
Ve Erin'in nefret sebebiyle suç işleyebileceği gibi söylentiler derin bir şekilde araştırmaya başlandı. Erin Patterson, yemeğe davet ettiği herkesi çok sevdiğini ve böylesi bir kötülüğü onlara yapamayacağını, onları kaybetmenin kendisi için de derin bir acı verdiğini söylüyordu ve Erin Patterson bu vakitlerde medyaya bir takım söylemlerde bulunmaya başladı. Erin, medyaya ilk kez konuşma verdiği sıralarda oldukça üzgün ve çaresiz bir izlenim veriyordu. Fakat tek söylediği kendisinin suçsuz olduğuydu. Erin bu vakitlerde genelde depresif bir sessizliğe gömülüyordu ve polislere karşı oldukça ketumdu. Fakat dedektiflerin bir keşfinin ardından Erin'in göstermeye çalıştığı depresif imajların yerini stres ve panik hali alacaktı. Çünkü dedektifler Erin'in evinde detaylı incelemeler yaptığında mutfağındaki bir bölgede kare biçimini alan tozlar olduğunu, yani yakın zamanda buradan bir elektronik eşyasının yerinden çıkarıldığını keşfetti. Yani Erin Patterson bazı eşya kanıtlarını yok etmeye çalışıyordu. Bu eşya Erin Patterson'ın elektronik gıda kurutucusuydu. Dedektiflerin bu önemli keşfinden sonra Erin son günlerdeki sessizliğini bozdu ve bazı itiraflarda bulunmaya başladı. Dedektif Dean Thomas, Erin'e Leongatha'nın bir hurdalığında onunkiyle aynı modelde olan bir gıda kurutucusunun atıldığını ve bu aletin içinde yapılan adli incelemelerde mantar ve dana etine ait kalıntılar bulduklarını, bu kanıtların ise Wellington bifteği yemeğine ait kalıntılara çok benzediğini ve tüm kanıtların onu gösterdiğini söylemeye başladı. Erin, Dedektif Thomas'ın bu sözlerinden sonra gardını düşürmeye başladı ve hurdalığa atılan gıda kurutucusu ifadesinde yalan söylediğini ve bu cihazın kendisine ait olduğunu itiraf etti. Dedektifler, Erin'in gıda kurutucusunu yok etmeye çalıştığı olayı detaylıca araştırmaya başladı ve dedektifler, 4 misafirin fenalaşıp hastaneye kaldırıldığı vakitlere dair garip bir olay olduğunu öğrendiler. 30 Temmuz'un gece sularında 4 hasta gözetim altındayken hatırlarsanız Simon ve iki çocukları da hastalar için koridorda bekliyordu. Çocuklar babaları Simon ile koridorda beklerken anneleri Erin'in 29 Temmuz öğleninde yaptığı yemeklerin aynısı olan Wellington bifteğinden fakat başka bir yerde getirileni yiyorlardı. Baba Simon tam da bu anlarda Erin'i hastane koridorundan geçerken gördü ve ona "Herkesi bu yemeğin aynısına o lanet sosu katarak mı zehirledin?" diye öfkeyle bağırarak onu suçlamaya başladı. Ve şunu söylemeliyim ki bu tartışma olayında tuhaf olan bir şey vardı. Simon, Erin'i bağırarak suçladıktan sonra Erin bu vakitlerde zehirlenme belirtileri gösterdiğini söylemesine rağmen sanki zihninde ani bir gelişme fark etmiş gibi endişeyle apar topar evine gitmişti. Dedektifler Erin'in tam da bu vakitlerde, yani Simon'ın onu hastanede suçlamasından sonra gıda kurutucusunu yok etmeye çalıştığını düşünüyor. Dedektifler bu olayı öğrendikten sonra Erin ve Simon'ın arasındaki geçmiş olayları soruşturmaya başladı ve çok tuhaf bir olay örgüsü keşfettiler. Dedektifler ailenin babası olan Simon'ı sorguladığında Simon, Erin ile ayrılmadan önceki tarih olan 2022 yılının Mayıs ayında trajik zehirlenme Olaylarına benzer bir vaka yaşadığını söylüyordu. Simon söylediğine göre bu tarihlerde aniden fenalaşıp yere yığılmıştı ve fenalaşma durumu daha kötü bir hal almıştı. Simon, dedektiflere bu olayın gizemli ve ani gelişen bir hastalık olayı olduğunu ve ardından 21 gün yoğun bakımda kaldığını ve bu olayda 3 kez ameliyat geçirdiğini, o süreçte sağlık durumunun çok kritik olduğunu söylüyordu. Dedektifler geçmiş hastane kayıtlarını incelediğinde Simon'ın bu sözlerinin doğru olduğunu öğrendi. Fakat bu olayla alakalı en tuhaf olanı ise Simon'ın bu konuyla ilgili son sözleriydi. Simon, o ani hastalık yaşadığı vakitlerde Erin ile aralarının açıldığı ilk zamanlar olduğunu ve kendini duygusal ya da sağlık anlamında kötü hissettiği tüm anların Erin ile geçirdiği zamanlara denk geldiğini söylüyordu. Bu üzücü olayları öğrenen yerel halkın kafası çok karışıktı. Vakayı takip edenlere göre olay oldukça gizemliydi. Komşular, misafirliğe giden 4 masum insandan 3'ünün bir yemek ile zehirlenip öldüğünü düşününce çok kötü hissediyorlardı. Ve Leongatha'nın yerlileri Patterson ailesindeki tüm gelişmeleri yakından takip edip türlü çıkarımlar yapmaya çalışıyorlardı. Çevre insanlarının söylediğine göre Erin artık hayatında desteklediği hiç kimse olmayan ve çevresinde hiçbir sevdiği bulunmayan zavallı birisiydi. Eskiden de daha fazla olacak biçimde. Komşuları onun gizemli biri oluşunun ardında şeytani bir kişilik sakladığını düşünüyor. Ve teorilerine göre Erin, barışma planlarının suya düşmesiyle nefretin getirdiği bir mantar suikastı cinayetleri işledi. Vakadan sonraki vakitlerde Erin'i gören herkes korkularından ötürü onunla hiçbir şekilde muhatap olmak istemiyor. Yolunu değiştirenler, onu görünce başka yöne bakanlar, fiziksel temastan kaçınanlar ve nicesi. Hatta Erin'in iki çocuğuyla aynı okulda olan öğrencilerin aileleri çocuklarına Patterson ailesinden uzak durmaları gerektiğini bile söylüyor. Bunların haricinde nadiren de olsa bazı kişilerse Erin Patterson'ın böylesi bir olayın sebebi olamayacağını ve onun kendi halinde saf biri olduğunu düşünüyor. Fakat benim fikrimce Erin Patterson'ın geçmişine dair çok şüpheli olaylar söz konusu. Şimdi bir dedektif soruşturma yöntemi olan dedüksiyon yöntemini uygulayacağım. Geçmiş süreçlere dair sinopsis ve vaka paternlerine bakacak olursak, Erin'in anne ve babasının zamansız ve birbirine yakın zamanlardaki ani ölümleri, ardından ona değeri 1 milyon doların üzerinde olan o evin miras kalması, Erin'in eski kocası Simon ile anlaşmazlık yaşadıktan sonra Simon'ın 21 gün yoğun bakımda kalacak kadar kötü olması ve Simon'ın fiziksel veya mental olarak rahatsızlık yaşadığı tüm anların Erin ile geçirdiği vakitlere denk gelmesi, Erin'in Simon ile boşandıktan sonra depresyonda olması ve 29 Temmuz'daki bu trajik zehirlenme ve 3 ölüm vakası. Bunlar asla tesadüf olamaz. Bunlara ek olarak diğer yandan Erin'in 4 misafirinden kurtulan tek isim enişte Ian Wilkinson'dı. Ian hastaneye yatırılışından tam 7 hafta sonra taburcu edilmişti. Erin Patterson'ın Wellington bifteğinde kullandığı ölüm mantarı sosu işte böylesi güçlü bir zehirli mantardı. Erin Patterson, medyanın ve çevre insanlarının baskılarına dayanamayarak 10 Ağustos 2023 tarihinde avukatları ve hukuk müşavirleri denetiminde bavulunu eşyalarını yerleştirirken görüldü ve Leongatha'nın Victoria kasabasını terk etmeye başladı. Erin o günden itibaren bir takım hukuki yasakları olarak dava ile ilgili hukuksal gelişmeleri yakından takip ediyor ve hala tek ve en ciddi şüpheli konumunda. Yetkililer, Erin'in elektronik cihazlarına el konulması nedeniyle onu siber olarak takip etmenin epey zor olduğunu belirtiyor. Fakat Erin zaman zaman ATM'lerden nakit para çekiyor. Olay dünya basınında o denli geniş yer buldu ki vakayla alakalı yüzlerce haber yapıldı.
Erin Patterson now an accused killer, charged with 3 counts of murder and 5 counts of attempted murder.
Hatta çeşitli psikiyatrlar ile psikologlar, Erin'in medyaya açıklama yaptığı anlara dair, onun psikolojik durumuna ve beden diline dair bilimsel analizler yapmaya çalışıyorlar. Bilim insanlarının tek merak ettiği şey, Erin Patterson patolojik bir yalancı mı yoksa doğruyu söyleyen biri mi? 48 yaşındaki Erin Patterson son olarak 3 Kasım 2023 tarihinde Avustralya'nın Latrobe Vadisi hakimleri olarak bilinen Adalet Sarayı'ndaki mahkemede cinayet sanığı olarak yargılanmaya başlandı. Erin Patterson, 3 kişinin ölümünden ve eski kocası Simon'ın da canına kast etmek üzere 5 kişiyi cinayete teşebbüs etme suçundan yargılanıyor. Yargıç, bu vakanın gizemli bir olay olması sebebiyle kriminal olarak kesin bir sonuç alınana kadar rasyonel ve somut bulgular eşliğinde bir karar vermek istiyor. Ve davanın yargıcı son karar vermek üzere duruşmayı 2024 yılının Mayıs ayına erteledi. Erin Patterson'ın evindeki teknolojik kanıtlar dahil olmak üzere tüm eşyaları ve geçmişi bu süre zarfında detaylıca inceleniyor. Mantar ölümleriyle sonuçlanan bu çalkantılı vakaya dair bir gelişme olduğunda sizleri tekrar bilgilendireceğim. Ben Conraoul. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve değerli fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bilinçli günler, bilinçli zihinler dileklerimle. Esen kalın.